Hasret bitiyor. Bakarsın Cihan Gurra bir de kardeş gelir. Yonca Hanım yine mi hamile yoksa? Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Gelin dizisi tüm heyecanıyla devam ediyor. Cihan ve Beyza yeniden evlenecek. Cihan Beyza ile ilgili bir plan yaptı. Cihan bu gecenin herkes için unutulmaz bir gece olacağını söyledi. Görünüşe göre Cihan, Beyza'nın yaptıklarını en azından bir kısmını öğrenmiş. Engin Sıla Cihan'a yardım etmelidir. Yasemin'in katılını aslında Beyza olduğunu da ortaya çıkarmalıdır. Beyza hak ettiği cezayı almalı. Siz de benim gibi düşünüyorsanız fikirlerinizi yorumlar kısmında yazarsanız sevinirim. Cihan ve Hançer ormandaki bir külübeye kapatıldılar. Ve Hançer ile Cihan'ın ayrılmasına kadar bile izin vermez. Hançer çocuğundan bahsederken Cihan sevgiyle Hançere baktı. Cihan Hançer'in çocuğunu babası olmanın hayalini kurdu. Cihan Mukadder'in torununun aile soyunu devam ettirmesini istediğini ancak Cihan'ın Hançere benzer bir çocuğu yani kız çocuğu olması istediğini söyledi. Cihanın gözyaşları mənim dərindən etkilədi. Hançer və Cihan sabahkona dönəcəklər. Beyza Hançerdən dəüyünündə dəüyün de... şaydı olmasını istədi. Hançer bu gündən etibarən sadəcə çocuğu ilə birlikdə olacağını və Cihanın həyatında olmayacağına qərar verdi. Cihan bugünden itibaren sadece oğlu için yaşayacağını belirtti. Cihan unutulmaz bir gece olacağını söyleyerek neyi ima etti hep bekleyip göreceğiz. Evet Cihan, Melih, Sinem'le birlikte kaçacaklar ve Hançer ve Melih aslında evli olmadığını öğrenecek. Cihan'ın planı nedir? Cihan'ın Beyza'ya ve herkese unutulmaz bir gece düzenlemeyi planlamakta. Cihan ve Hançer birbirlerine sonsuza dek kaybettiklerini düşünüyorlar ve ikisi de çok üzülüyor. Cihan kalbinde Hançer dışında başka bir kadına yer olmadığını söyleyecek. Cihan bundan sonra oğlunun hatırı için yaşayacağını söyleyecek. Hançer verdiği yanlış kararlardan dolayı acı çekiyor. Beyza gelirlik giyiyor ve aptalca köşkte dolaşıyor. Fusulla konuşan Cihan, Beyza'nın geçmişte hançere zarar vermek istediğini öğrendi. Mukadder daha önce Fusun'u bulduğunu söylemişti. Cihan hem Beyza'nın hem de Mukadder'in yalan söylediğini öğrendi. Cihan Beyza'yı hayatından çıkarmak zorunda. Beyza ve Mukadder'in yaptığı tüm kötü şeyler artık ortaya çıkmalıdır. Cihan ve Hançer artık acı çekmemeli. Beyza ile yine bir hayata başlayacaklarını artık Cihan bir-birlerine güvenmeleri gerektiğini Beyza'ya söyleyecek. Beyza'nın her istediğini alıyor ve bunun altında beklenmedik bir sır ve beklenmedik bir plan çıkacak ve Beyza da neye uğradığını şaşıracak. Ancak Beyza'nın kendisine tehdit etmesi üzerine Sinan ve Melih'le gitmeye karar verdikten sonra umarım Sinem ayrılmadan önce Cihan'a her şey hakkında Hançer hakkında gerçekleri anlatacak ve oradan ayrılacak. Peki arkadaşlar sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı, bildirimler tuşunu da açmayı unutmayın. Yeni analizler en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşçakalın.